Bel ağrınız, bacak ağrınız, ayakta güçsüzlüğünüz ve uyuşmanız oldu. Bir beyin ve sinir cerrahına gittiniz, MR'ınız çekildi, patlamış bir bel fıtığınız olduğu söylendi ve doktorunuz size ameliyat önerdi. Ameliyata aldığım hastada böyle bir öykü meydana geldi. Hastam oldukça genç, 27 yaşında. 3 ay kadar önce size anlattığım tablo gelişmiş. Bel ağrısı, bacak ağrısı ve hatta bacakta ciddi bir güçsüzlük ortaya çıkmış. Hastama ilk gittiği beyin ve sinir cerrahı ameliyat önermiş. Hastam kabul etmemiş. Bundan sonra çeşitli alternatif yöntemler, iğneli yöntemler, lazerli yöntemler kullanmış. Ancak bu 3 aylık süreç içerisinde kazandığı tek şey mevcut kuvvet kaybının daha da ilerlemesi ve ayağının düşmesi olmuş. İşte size bunu söylemeye çalışıyorum. Biz bugün bu hastamızı ameliyat ettik. 3 aylık bir zaman kaybına rağmen başarılı geçen bir ameliyattan sonra kuvvet kaybı tamamıyla düzeldi. Birazcık uyuşukluğu kaldı. Onu da zaman içerisinde bıraktık. Ancak çok önemli bir nokta, bir beyin ve sinir cerrahı size bel fıtığınız için ameliyat dediği zaman lütfen buna itimat ediniz. Aksi halde kalıcı sinir hasarlarıyla ömür boyu mücadele etmek zorunda kalırsınız. Sağlıklı günler dilerim.